Rusya için Gazprom yalnızca bir enerji şirketi değil, aynı zamanda ekonomik istikrar ve uluslararası enerji diplomasisinin temel taşlarından biri. Doğalgaz Kremlin'in Avrupa üzerindeki en büyük baskı aracıydı. Ülkeler sıcak kalabilmek için Moskova'nın kapısını çalmak zorundaydı. Ancak Gazprom küresel enerji piyasasında zorlu bir sınavdan geçiyor. Kuzey Akım boru hatlarında yaşanan patlamalar ve Avrupa'nın Rus gazına olan bağımlılığını azaltma çabaları Gazprom'un ihracatını yarıdan fazla düşürdü. Gelirler bir önceki yıla göre %30 oranında geriledi. Uzun yıllar boyunca Avrupa'nın enerji güvenliğini elinde tutan şirket bu açığı kapatmak için rotasını Asya'ya, özellikle de Çin'e çevirdi. Ancak Çin, Gazprom'dan avantajlı fiyatlar ve büyük altyapı yatırımları talep ederek müzakereleri uzatıyor. Rusya, Gazprom'u ayakta tutabilmek için yeni teşvikler ve vergi indirimleri üzerinde çalışıyor. Ancak şirketin eski gücüne kavuşması için yeterli olup olmayacağı belirsiz. Gazprom Avrupa'daki kayıplarını telafi edebilecek mi? Gelin 10 başlıkta daha detaylı bakalım. Detaylara geçmeden önce GZT'nin YouTube kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Rusya'da doğalgazın kullanımı ve sanayileşmesi uzun bir süreç içinde gelişti. Rusya'daki ilk gaz lambaları 1819 yılında St. Petersburg'daki Aptekarski adasında yakıldı. Ancak o dönemde gaz günlük hayatta sınırlı bir kullanım alanına sahip. Moskova'nın gazlaştırılması ise ancak 1860'larda başladı. 20. yüzyılın başlarına gelindiğinde Rusya'da gaz üretimi hala emekleme aşamasındaydı. O dönemde aydınlatma amacıyla kullanılan gaz kömürün kuru damıtılmasıyla elde ediliyordu ve ülkede bu işlemi gerçekleştiren sadece birkaç küçük fabrika bulunuyordu. Aynı zamanda petrol üretimi gelişmeye başlayınca petrol gazı da doğal bir yan ürün olarak ortaya çıktı. Bu yeni yakıtla çalışan ilk kazan daireleri Bakü ve Grozny'da kuruldu. Sovyetler Birliği'nde doğalgaz 1930'lara kadar büyük bir enerji kaynağı olarak görülmüyordu ve ilk gaz yataklarının geliştirilmesi oldukça yavaş ilerliyordu. Ancak 1933 yılında Sovyet hükümeti bu sektörü daha ciddiye almaya başladı ve Glavgaz adlı kurum kuruldu. Bu kurumun görevi yeni doğalgaz yataklarını araştırmak ve geliştirmek oldu. Sonuç olarak üretimde ciddi bir artış gözlemlendi. Sovyet gaz endüstrisinin doğuşu ise 1942 yılına dayanır. Bu yıl SSCB'de ilk gaz yatakları keşfedildi ve bu gazın taşınmasını sağlayacak boru hatları inşa edildi. Bu hatlardan biri Buguruslan ve Kubişev yerleşimlerini birbirine bağlıyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetler hükümeti doğal gazın önemini kavrayarak Saratov-Moskova ana doğalgaz boru hattının inşasına karar verdi. Bu proje SSCB'nin ilk, dünyanın ise ikinci ultra uzun doğalgaz boru hattıydı. Boru hattı için gereken ekipman ve malzemeler ABD'den Lend-Lease ödünç verme kiralama programı kapsamında temin edildi. Boru hattının inşası Gulag esirleri tarafından gerçekleştirildi. Gazprom'un 1989 yılında kurulmasından önce Sovyetler Birliği'nde doğalgaz sektörü tamamen devlet kontrolü altındaydı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Gazprom'un doğuşuyla bu sektör tamamen farklı bir yapıya büründü.
Gazprom'un kökleri Sovyetler Birliği'nin merkezi planlı ekonomi modeline dayanır. SSCB 20. yüzyıl boyunca gaz üretimi ve altyapısını büyük ölçüde devlet kontrolünde gerçekleştirdi. 1980'lere gelindiğinde Sovyetler Birliği dünyanın en büyük doğal gaz üreticisi haline gelmişti ve gaz sektörü ülkenin en kritik ekonomik unsurlarından biri olmuştu. Ancak Sovyet ekonomisinin merkezi planlamaya dayalı olması ve katı devlet kontrolü sektörde esneklik ve verimlilik sorunlarına yol açıyordu. 1989 yılında Mihail Gorbaçov'un Perestroika yani yeniden yapılanma politikaları çerçevesinde doğalgaz sektörünün yönetimini daha esnek hale getirmek için Gazprom kuruldu. Şirket Sovyet doğalgaz altyapısını devralan ve işleten devlete ait bir tekel olarak ortaya çıktı. İlk başkanı Viktor Çernomordin'di. 1991'de Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle birlikte Gazprom Rusya Federasyonu'nun kontrolüne geçti. Ancak bu süreç büyük bir ekonomik kriz ve siyasi istikrarsızlık dönemine denk geldi. Yeni kurulan Rus hükümeti devlet varlıklarını özelleştirme sürecine girerken Gazprom'u elinde tutmaya karar verdi. Çünkü şirket Rusya'nın en büyük döviz kazanç kapısıydı ve ülkenin en önemli enerji kaynağıydı. 1993 yılına gelindiğinde Gazprom Rusya'nın bütçe gelirlerinin %3'ünü sağlıyordu ve yabancı ülkelere yapılan doğalgaz ihracatından milyarlarca dolar kazandırıyordu. Öyle ki medya Gazprom için altın yumurtlayan tavuk benzetmesini kullanıyordu. Ancak şirketin önünde büyük problemler vardı. Sovyetler Birliği'nden kalan borçlar ve gaz sektöründeki kaos şirketin mali yapısını zorlamaya başlamıştı. Rusya'daki ekonomik kriz nedeniyle iç tüketiciler Gazprom'a olan borçlarını ödeyemiyordu. Şirketin yönetimi devletle karmaşık ilişkiler içindeydi ve siyasetle iç içe geçmişti. 1994 yılında Gazprom'un başına Rem Vyakhirov geçti. O dönemde Gazprom'un devlet hisselerinin %40'ı hükümete aitken %35'i yönetim kontrolündeydi. Vyakhirov hükümetle yaptığı anlaşmayla bu %35'lik hisseyi yönetme hakkını aldı ve böylece Gazprom'u fiili olarak özel bir şirket yönetti. Ancak 1996'da Rus hükümeti Gazprom hisselerinin borsada işlem görmesine izin verdi ve şirketin özelleştirme süreci resmen başladı. Aynı dönemde Gazprom Polonya gibi ülkelere büyük doğalgaz tedarik anlaşmaları imzalayarak uluslararası pazarda gücünü artırmaya başladı. Gazprom'un ilk CEO'su ve daha sonra başbakan olan Viktor Çernomordin şirketi devlet müdahalesinden koruyan bir şemsiye görevi görüyordu. Onun döneminde Gazprom yöneticileri için büyük kazançlar sağlayan ancak devlete yeterince katkı yapmayan bir yapı haline gelmişti. Gazprom 1992 yılında Boris Yeltsin'den istikrar fonu kurma yetkisini aldı. Bu fonun vergiden muaf olması şirketin mali işlemlerini dışarıya kapalı ve denetimsiz hale getirdi. Şirketin kazancının önemli bir kısmı belirsiz yerlere gidiyordu ve bu paraların büyük ölçüde yöneticilere ve yurt dışındaki vergi cennetlerine aktarıldığı iddia ediliyordu. 1990'larda Rusya'da genel olarak vergi ödenmiyordu. Devletin bütçesini dolduran en büyük kaynaklardan biri Gazprom'du. Ancak ödediği vergiler herhangi bir yasal çerçeveye bağlı değildi. Her yıl hükümetle özel anlaşmalar yapılarak belirleniyordu. Şirket hem devlete destek oluyor hem de kendi yöneticileri için büyük kazançlar sağlıyordu. Gazprom 1990'larda devletten bağımsız bir ekonomik güç haline gelmişti. Hem devletin kasasını dolduran hem de yöneticilerine büyük servetler kazandıran bir yapıydı.
Ancak finansal işlemleri şeffaf değildi ve büyük miktarda para bilinmeyen yönlere akıyordu. Aynı zamanda siyasi etkisi de büyüktü. Kremlin'in projelerine destek veriyor, seçim kampanyalarını finanse ediyordu. Ancak bu dönem 1998 krizinden sonra değişmeye başladı. 1998 yılında Rusya büyük bir ekonomik kriz yaşadı. Rus ekonomisi büyük ölçüde petrol ve doğal gaz gelirlerine bağımlıydı. 1997 ve 1998 yıllarında petrol fiyatları hızla düştü. Petrol ve gaz gelirleri azalınca Rusya hükümetinin bütçesi büyük açık vermeye başladı. Rus hükümeti devlet tahvili satarak borçlanıyordu. Ancak kriz nedeniyle kimse Rusya'ya borç vermek istemedi. Devlet tahvillerinin faiz oranları çok yüksekti ancak bu borçları geri ödemek mümkün değildi. 1998'de yatırımcılar Rusya'nın borçlarını ödeyemeyeceğini fark edince ellerindeki rubleyi hızla sattılar. Bunun sonucunda dolar ve diğer yabancı para birimlerine talep arttı. Ruble hızla değer kaybetti. Merkez Bankası rubleyi savunmak için döviz rezervlerini kullanmaya çalıştı ancak rezervler hızla tükendi. 17 Ağustos 1998'de hükümet resmen rubleyi devalüe ederek borçlarını ödeyemeyeceğini ilan etti ve bu krizden en çok etkilenen Gazprom oldu. Gazprom iç piyasada şirketlere ve belediyelere gaz satıyordu ama müşteriler ödeme yapamıyordu. Devletin vergi toplama sistemi çöktüğü için Gazprom'a büyük bir vergi yükü bindi. Kriz nedeniyle Gazprom'un döviz cinsinden borçları arttı. Çünkü ruble hızla değer kaybetti. 1998'de Gazprom'un vergi borcu 2 milyar doları aşmıştı. Şirket bu borcu ödeyemediği için hükümetle pazarlık yapmak zorunda kaldı. Rus hükümeti Gazprom'un vergi borçlarını tahsil etmek ve şirket üzerindeki kontrolünü artırmak için çeşitli önlemler aldı. Bu önlemler arasında şirketin varlıklarına el koyma tehdidi ve yönetim yapısında değişiklikler yapma girişimleri bulunuyordu. Başbakan Sergey Kiriyenko ve Devlet Vergi Dairesi Başkanı Boris Fedorov, Gazprom'un vergi borçlarını ödemesi için agresif bir kampanya başlattı. Gazprom'un varlıklarına el konulabileceğini açıkladılar. Gazprom sadece bir enerji devi değil, aynı zamanda devletin kontrolünü elinde tutmaya çalışan güçlü bir ekonomik oyuncuydu. 1990'ların ortalarında Rusya'daki genç reformcular, özellikle Çubais ve Nemtsov gibi isimler Gazprom'un tekelini kırmak ve şirketi şeffaf hale getirmek istiyordu. Ancak 1998'deki büyük mali kriz bu planları engelledi ve Gazprom'un tekelci yapısı korundu. Çernomordin dönemi sona erdi ve yeni Cumhurbaşkanı Putin'in liderliğinde devlet Gazprom'u kontrol altına almayı amaçladı. Putin'in ilk yıllarında Gazprom'un CEO'su Vyakhirev şirketin içindeki en güçlü figürlerden biriydi. Ancak Kremlin bu durumu değiştirme niyetindeydi. Putin Gazprom'un CEO'su olarak Vyakhirev'i değiştirme kararı aldı ve yerine Alexey Miller'ı getirdi. Miller, Putin'in St. Petersburg'dan tanıdığı ve güven duyduğu bir isimdi. Bu değişiklik Kremlin'in Gazprom üzerindeki kontrolünü pekiştirmeyi amaçlayan bir adım olarak görüldü. Ancak bu değişiklik sadece şirketin yönetimindeki isimleri değiştirdi. Şeffaflık konusunda somut bir adım atılmadı. Gazprom hala karanlık operasyonlar ve siyasi etkiyle iç içeydi. Miller'in atanması Gazprom'un iç işleyişinde bir değişiklik yarattı ancak şirketin tekelci yapısı değişmedi. Gazprom hala büyük bir siyasi araç olarak kullanılıyordu. Gazprom'un ekonomik yönetimi şeffaflıktan uzak, şirketin yöneticilerinin güç mücadelesi ve çıkar çatışmalarına dayanıyordu.
Sonuç olarak devletin Gazprom'u ele geçirme süreci sadece bir şirketin yönetimini değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda Putin'in iç politikadaki gücünü pekiştiren önemli bir adım oldu. Bu süreç Rusya'da hem ekonomik hem de siyasi gücün devletin kontrolünde nasıl toplandığını anlamamıza yardımcı oluyor. Rusya dünyanın en büyük doğal gaz rezervlerine sahip ülkesi olarak enerji sektöründe büyük bir güce sahiptir. Rusya'daki doğal gaz rezervleri ağırlıklı olarak Yamalo-Nenets Özerk Okrugu'nda yoğunlaştırılmıştır. Bunun dışında Kuzey Denizleri, Volga bölgesi, Urallar, Sibirya, Kafkaslar ve Uzak Doğu'da önemli üretim bölgeleri arasında. Ülke aynı zamanda yaklaşık 48 trilyon metreküplük devasa rezervleriyle dünyadaki en büyük doğal gaz kaynaklarına sahip. Rusya'nın en önemli doğal gaz sahaları arasında Urengoy, Yamburg ve Bovanenkovo sahaları öne çıkıyor. 1966'da keşfedilen Urengoy yaklaşık 10 trilyon metreküplük rezervleriyle ülkenin en büyük sahası konumunda. Yamburg sahası ise 8,2 trilyon metreküplük rezerviyle en büyük ikinci saha olarak biliniyor. Bovanenkovo sahası ise Yamal Yarımadası'nda bulunuyor ve Çin'e büyük miktarda gaz ihracatına kaynak sağlıyor. Rusya'nın kuzey kıyıları boyunca yer alan denizlerde de önemli doğal gaz yatakları var. Karadeniz'indeki Leningradskoye ve Rusanovskoye sahalarıyla Barents Denizi'ndeki Shtokman sahası ülkenin en büyük açık deniz rezervleri arasında bulunuyor. Özellikle Shtokman sahası 3,94 trilyon metreküplük gaz rezerviyle dünyanın en büyük sahalarından biri olmasına rağmen karmaşık coğrafi koşullar ve ekonomik sebepler nedeniyle hala tam anlamıyla işletmeye alınabilmiş değil. Yakutistan'da Rusya'nın önemli gaz üretim merkezlerinden biri olarak gelişiyor. Burada yer alan Çayandinskoye sahası yaklaşık 1,2 trilyon metreküplük rezerviyle dikkat çekiyor. Gazprom tarafından geliştirilen bu saha Çin'e gaz taşıyan Sibirya Gücü boru hattının temel kaynaklarından biri olarak planlanıyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki gaz ticareti uzun yıllardır sorunlu bir konu olmuştur. Ukrayna, Rus gazının Avrupa'ya taşınmasında kilit bir transit ülke olduğu için Moskova, Kiev'le yaptığı anlaşmalar üzerinden hem ekonomik hem de siyasi avantaj sağlamaya çalıştı. Bu bağlamda RosUkrEnergo isimli şirket kritik bir role sahipti. Bu şirket Rus Gazprom ve Ukrayna Naftogaz şirketleri arasında bir aracı kurum olarak faaliyet gösterdi. Bu şirket Rusya'dan ve Orta Asya ülkelerinden Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan'dan gelen gazı Ukrayna'ya satıyor. Bu süreçte de yüksek karlar elde ediyordu. RUE, Gazprom'un işlerini kolaylaştırıyordu çünkü Ukrayna ile olan doğalgaz ilişkilerinde aracı olarak Rusya'nın çıkarlarını koruyordu. Ukrayna Avrupa'ya gaz taşıyan ana transit ülke olduğu için Rusya bu güzergah üzerinde mutlak kontrol sağlamak istiyordu. Bu nedenle Ukrayna ile doğrudan anlaşmazlık yaşamak yerine RUE gibi aracılar üzerinden süreci yönetmek daha kolaydı. Yulia Timoshenko Ukrayna Başbakanı iken bu şirketin işleyişini eleştiriyor ve şirketin kaldırılmasını istiyordu. Çünkü RUE'nin Aracılık ettiği gaz çok pahalıydı ve Ukrayna daha ucuz gaz almak istiyordu. Timoşenko, RUE'nin şeffaf olmayan yapısını ve bu yapının Ukrayna'ya zarar verdiğini savunuyordu. 2009'da Ukrayna ile Rusya arasında büyük bir gaz anlaşmazlığı patlak verdi. Bu anlaşmazlık Avrupa'ya gaz tedarikini de etkiledi. RUE'nin kaldırılması Gazprom'un Ukrayna'ya ve Avrupa'ya gaz sevkiyatını zorlaştırmıştı. RUE, Rusya'nın çıkarlarını koruyarak doğal gaz ticaretinde büyük bir rol oynuyordu ve Ukrayna ile yapılan anlaşmazlıklar sırasında bile Rusya'nın gaz sevkiyatının düzenli ve güvenli olmasını sağlıyordu. Gazprom bu şirketi kullanarak Avrupa'ya gaz sevkiyatını daha kontrollü şekilde yapabiliyor ve Ukrayna'daki gaz ticaretinden büyük kazançlar sağlıyordu. RUE'nin devre dışı bırakılması Ukrayna'nın Rusya'ya olan enerji bağımlılığını azaltmasına yol açtı. Ukrayna 2015 yılından itibaren Gazprom'dan doğrudan gaz almayı tamamen durdurdu ve Polonya, Slovakya gibi ülkelerden alternatif tedarik yolları geliştirdi. Ukrayna ile yaşanan anlaşmazlıklar Moskova'nın Avrupa'daki enerji hakimiyetini sürdürme çabalarının bir parçası olarak görülebilir. Bu nedenle Rusya'nın doğalgaz rezervleri konusunu ele aldıktan sonra Ukrayna ile yaşanan bu krizler enerji politikalarının nasıl siyasi bir silah olarak kullanıldığını göstermesi açısından önemli bir örnek. Ukrayna coğrafi konumu nedeniyle Rusya'nın Avrupa'ya doğalgaz sevkiyatında kritik bir transit ülke konumunda. Rusya'dan çıkan ana boru hatları Ukrayna üzerinden geçerek Avrupa pazarlarına ulaşır. Bu durum Ukrayna'yı Avrupa'nın enerji güvenliği açısından stratejik bir noktaya yerleştiriyor. Son dönemde Ukrayna'nın insansız hava araçları kullanarak Rusya'nın doğalgaz altyapısına yönelik saldırılar gerçekleştirdiği bilinmekte. Özellikle Türk akım boru hattına gaz sağlayan Krasnodar bölgesindeki kompresör istasyonuna yönelik bir İHA saldırısı girişimi Rusya'da büyük endişelere sebep olmuştu. Zelenski ülkesinin yıl sonunda Azerbaycan'dan Avrupa'ya doğal gaz taşımaya hazırlandığını duyurdu. Bu gelişme Rusya'nın Avrupa enerji pazarındaki hakimiyetine ağır bir darbe indirdi. Öte yandan Ukrayna'nın doğal gaz transitini durdurma kararıyla birlikte Gazprom'un gelir kaybı ve ekonomik sıkıntıları daha da derinleşti. Böylece Gazprom'un Avrupa'ya en önemli ihracat rotalarından biri kapanmış oldu. Zelenski daha önce yaptığı açıklamada Ukrayna'nın Rusya'ya doğal gaz transitinden milyarlarca dolar kazanç sağlama fırsatını tanımayacağını belirtmiş ve Avrupa Birliği'ne bu konuda harekete geçmesi için bir yıl süre tanımıştı. 2021'de Avrupa Birliği ülkelerinin doğalgaz ihtiyacının %40'ını Rusya karşılarken 2023'te bu oran %10'un altına geriledi. Avrupa Birliği Ukrayna'nın işgalinin ardından Rusya'dan gaz ithalatını minimum seviyeye çekerek Kremlin'in enerji silahını etkisiz hale getirme konusunda önemli adımlar attı. Buna karşın Slovakya ve Avusturya gibi bazı ülkeler hala Rus gazına bağımlı. Ancak bu ülkeler dahi alternatif kaynaklara yönelmeye başladı. Rusya'nın enerji pazarındaki gücü giderek azalırken Gazprom'un kayıpları devasa boyutlara ulaştı. Avrupa'ya gaz satışı artık Kremlin için bir koz olmaktan çıkarken Rus ekonomisi de artan bütçe açığı ve azalan enerji gelirleri nedeniyle derin bir çöküşe sürükleniyor.
Gazprom 1 Ocak 2025 itibarıyla borcunu ödemediği gerekçesiyle Moldova'ya doğalgaz sevkiyatını durdurdu. Moldova Enerji Şirketi Moldova Gaz'la yapılan anlaşma gereği Moldova sınırları içinde yer alan ve tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Transdinyester bölgesine doğalgaz Ukrayna üzerinden sevk ediliyordu. Ancak Gazprom'un sevkiyatı kesmesiyle yıllardır Rusya'nın desteğiyle ayakta duran bölge ağır bir enerji kriziyle karşı karşıya kaldı. Gaz kesintisi sonucu bölgede elektrik kesintileri yaşanırken birçok işletme faaliyetlerini durdurmak zorunda kaldı. Moldova yönetimi gazı artık Avrupa piyasalarından satın aldığını ve Gazprom'a bağımlı olmadığını açıkladı. 2022'den bu yana Rusya'dan gaz alımını sonlandıran Moldova, Romanya'nın emtia borsası üzerinden doğalgaz tedarik ediyor. Ancak Transdniester'in Rus gazı olmadan hayatta kalamayacağı gerçeği Gazprom'un buradaki gücünü sürdürme çabasının arkasındaki temel nedeni oluşturuyor. Moldova Gaz Başkanı Vadim Çeban, Gazprom'un Moldova'ya yönelik borç iddialarının 1990'lı yıllardan kalma olduğunu ve mevcut yönetimin Gazprom'a herhangi bir borcunun olmadığını belirtti. Buna rağmen Gazprom'un gaz sevkiyatını durdurması ekonomik nedenlerden çok siyasi bir baskı aracı olarak görülüyor. Moldova Rusya'nın gazını reddederken Gazprom'un eski gücünü kaybettiğinin en büyük göstergelerinden biri olan bu olay Kremlin'in enerji silahını artık etkili bir şekilde kullanamadığını ortaya koyuyor. Moldova yönetimi Transdniester'e alternatif yollarla doğalgaz tedarik etmeye hazır olduklarını açıklasa da bölge yönetimi Gazprom'dan doğrudan gaz almakta ısrar ediyor. Moldova'nın Avrupa Birliği ile yakınlaşmasını cezalandırmak isteyen Moskova enerji kartını bir baskı aracı olarak kullanmaya devam ediyor. Ancak Avrupa'nın Rus gazına olan bağımlılığını büyük ölçüde azaltması Kremlin'in bu stratejisinin artık etkisiz kalmasına neden oldu. Rusya'nın en büyük enerji şirketi Gazprom büyük bir finansal krizle karşı karşıya. Avrupa pazarındaki gaz satışlarının düşüşü nedeniyle 629 milyar ruble zarar etti. Şirketin gelir kaynağı büyük ölçüde Avrupa'ya yapılan gaz ihracatına dayalıydı ancak bu pazar kaybedildi. Ayrıca Rusya'nın enerji altyapısını desteklemek için yüksek vergi yükümlülükleri ve diğer ekonomik zorluklar da Gazprom'un mali durumunu olumsuz etkiledi. Şirketin genel müdürü Alexey Sakharov gaz fiyatlarını artırarak bağımsız üreticilerin taşıma tarifelerini yükseltmeyi ve böylece Gazprom'un yatırım programını finanse etmeyi önerdi. Ancak bu stratejinin Rus halkının çıkarları doğrultusunda olduğu belirtilse de Gazprom'un ekonomik modelinin uzun vadede ne kadar sürdürülebilir olduğu belirsizliğini koruyor. Bu süreçte Gazprom 2,3 trilyon rublelik yatırım programını hayata geçirmek, altyapısını güçlendirmek ve Çin'e yeni boru hatları inşa etmek zorunda. Bunu başarmak için şirket yönetim kadrosunu %40 oranında küçültmeyi planlıyor. Ancak bu yeterli olmayabilir çünkü geçmişte yapılan hatalar Gazprom'un bugünkü krize sürüklenmesinde büyük rol oynadı. Şirketin en büyük gelir kaynaklarından biri olan petrol, Gazprom'un toplam gelirinin %40'ından fazlasını oluşturuyor. Ancak ABD'nin Gazprom Neft'e uyguladığı yaptırımlar ve olası petrol fiyat düşüşleri bu gelir kaynağını da tehlikeye sokuyor. Özellikle Trump'ın Suudi Arabistan'dan petrol fiyatlarını düşürmesini istemesi Gazprom'un kazancını daha da azaltabilir. Gazprom Avrupa pazarını kaybettiği için büyük mali kayıplarla karşı karşıya. Şirket Çin ve Türkiye gibi alternatif pazarlara Yönelse de gelir açığını kapatmakta zorlanıyor. İç piyasada fiyat artışı ve yönetim kadrosunun küçültülmesi gibi önlemler de yetersiz. Sizce Gazprom bu krizden çıkabilir mi? Şirketin yeni stratejileri başarılı olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Rusya için Gazprom yalnızca bir enerji şirketi değil, aynı zamanda ekonomik istikrar ve uluslararası enerji diplomasisinin temel taşlarından biri. Doğalgaz Kremlin'in Avrupa üzerindeki en büyük baskı aracıydı. Ülkeler sıcak kalabilmek için Moskova'nın kapısını çalmak zorundaydı.